Tam bu noktada şunu sorayım. Market Watch'ta az önce paylaştım e, dış basın kısmında. Hani too big to fail, işte batamayacak kadar büyük e, tartışması Lehman Brothers sonrasında şimdi yapay zeka için yapılmaya başlandı ve işte hani federal bir backstop e, tartışması var. Yani resmi olarak reddedildi Beyaz Saray e, tarafından ama hani böyle bir beklenti oluşur çünkü inanılmaz büyük bir, çok büyük bir yatırım e, alanı olduğu için. Nasıl görüyorsunuz? Öyle bir şey olabilir mi sizce?
O e,
Ya öyle bir mekanizma getirilebilir mi hükümet tarafından?
ya bilemiyorum yani her şey olabilir. Olamayacak dediklerimizin bir sürüsünün olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Onun için hani olmaz demek çok kesin konuşmak anlamına gelir. Ama e, Lehman krizinin bize verdiği en önemli şey, hani, e, eğer o bat, batmasaydı, batmasına izin verilmeseydi belki bütün sistem çökebilecekti. E, bunu zaten Bernanke kendi kitabında çok detaylı şekilde de anlatıyor. E, ama onun bir temel mantığı vardı. Şimdi e, bu yapay zekaya geldiğimiz zaman kelime olarak çok moda. Yani ben de bakıyorum son dönemlerde e, üniversite çevresinde de en çok konuşulan konular. Kaç kişi bunun doğru bilincinde onu bilemiyorum.
Ya da ChatGPT dışında yapay zekayı ne kadar kullanıyor mesela?
Evet. Ne kadar kullanıyoruz, ne kadar biliyoruz onu da bilemiyorum. Yani mesela biz bunu derslerimize nasıl adapte edebiliriz, yapay zeka ile nasıl e, bütünleştirebiliriz?
Hı hı.
Bunun bize bir eğitimi verilmiş değil ya da biz bununla ilgili bir eğitim sürecinden geçmiyoruz. Kendimize baktığımız zaman söylüyorum. Dolayısıyla e, bunu sadece belirli makalelerden okuyarak işte e, tamamen yapay zeka dünyaya hakim olacak diyebilmek de çok mümkün gözükmüyor. Ama şunu görüyorum, her şeyin bir yapay zekası var. Yani herkes bir yapay zekasına sahip. İşte internet sitesi mi kurmak istiyorsun? Bir yapay zeka var, o, onunla kurabileceğin ya da ne bileyim işte bilimsel bir araştırma mı yapmak istiyorsun? Onunla ilgili var. Makale mi yazmak istiyorsun? Onunla ilgili bir yapay zeka var. Her yerde bu yapay zeka var. Fakat genel olarak baktığımızda e, tabii bunun geliştiği boyut ve e, en önemli noktası üretimle bunu nasıl bağdaştırabileceksin? Bence temel konu burada ortaya çıkıyor. Çünkü bütün ülkeler bugün ucuza üretmek derdinde. Bizim de aynı şeyimiz var.
Evet.
Ee, ucuza üretemediğin zaman rekabetin tamamen dışında kalıyorsun. Bugün bizim tartıştığımız konu da özellikle bazı sektörlerimizin ki tekstil bunların içerisinde birinci sırada rekabet dışı kalma ihtimali çok kuvvetli. E, bu yapay zekaya geçişte ek alanlar var. İşte çip üretimi gibi. Bu dünyada tekellerin elinde. İşte Nvidia'nın bu kadar büyük başarı sağlamasının en büyük sebeplerinden bir tanesi e, bu çip teknolojisindeki gelmiş olduğu başarı noktası ve bunu Çinlilere satmayacağız deniyor. E, satmadığın zaman bu sefer senin kullanabileceğin alanlarda eksikliklerin ortaya çıkıyor ki Nvidia C E O'su bunu çok net bir şekilde ifade etti zaten. Dolayısıyla böyle karmaşık bir yapının içerisindeyiz. Bence bu e, oturacak zamanla. Yani e, çok moda bir terim şu anda.
Hı hı.
E, bunu gerçekten bağdaştırmak da gerekiyor birçok alanda. E, teknolojide, üretim alanında, işte eğitimde, sanayide neredeyse. E, onun için hani ben bunu balon mu dediğinde bunun bir balon olduğunu çok düşünmüyorum.
Hı hı.
Yani bu son bir haftadır tartıştığımız konu bu ortaya atılan ve e, Çok da aslında buna hem karşı olanlar var hem lehinde konuşanlar da var. Ama bu süreç devam edecek. Yani yapay zeka bizim hayatımızın her alanında olacak.
Biz de hocam dün kanal içinde e, Çağlar Kozukluoğlu bir anket açtı. Hani kendi aramızda balon var mı yok mu tartışması yaptık. on kişi var demiş, altı kişi yok demiş.
Yok, e, yani ben olmayan tarafta, olmadığını düşündüğüm taraftayım. Yani belki çok konuşuluyor, çok konuşulması bir balon şeyini veriyor, e, imajını veriyor. Ama her yerde karşımızda. Yani e, bundan vazgeçebilmek ya da geri adım atabilmek mümkün değil. E, belki ileride bizlerin anlattığından çok daha iyi bir şekilde dersleri anlatacaklar. Ben e, ilk önce hukuk alanında e, hukukçuların işlerini alacağını düşünüyorum yapay zekanın. Çünkü bütün metinleri verebileceksin, metinleri yorumlayabilecek. Ee, özellikle vicdanın e, çok gerekmediği ticaret davalarında mesela tamamen belgeye dayanan ve alacak verecek ilişkilerini ortaya koyan davalarda hakim bile yapay zeka olabilir. Yani.
Benim ikinci işimi elimden alabilir çevirmenlik, simultane tercümanlık. Onu ben bekliyorum bu arada.
E, gözlükler var biliyorsun, şimdi çıkmış öyle olan gözlükler var.
Hani <laughs> evet evet.
E, evet, senin <laughs> tehdit dalı senin.
Evet, olsun, buradan devam ederim artık.